Herkese merhaba. Bugün sizlerle Flormar'ın yeni çıkmış bir ürününden, sizlere yeni çıkmış bir ürününden bahsedeceğim. Daha doğrusu beraber deneyeceğiz. Ben bunu tatile gitmeden evvel Cevahir Alışveriş Merkezi'ndeki kiosktan aldım. 9.90 da fiyatı. İndirimli bir fiyatı mı, normal fiyatı mı o konuda bir bilgim yok. Ama 9.90 bir fırça temizleyici için çok uygun bir fiyat diye bir denemek istedim. Tip olarak yani bu suyun pembe renk olması açısından MAC'e benziyor. Bir denemek istedim. İlginç bir şey. Şişenin arkasında bunu alırken bilmiyordum. Kullanma talimatlarında, şimdi Türkçesini bulayım, Türkçesinden okuyayım. Flormar fırça temizleyici kozmetik fırçalarınızdan makyaj az miktarda temizleyiciyi fırçanıza hafifçe hafifçe masaj yaparak nazikçe uygulayınız. Temizleme sonrasında ılık su ile yıkayınız diyor. Bu biraz saçma geldi bana çünkü bugüne kadar kullandığım hiçbir fırça temizleyicide böyle bir yıkama şeyi sonrasında suyla durulamak gibi bir olay yoktu. Eğer öyle bir şey hani illa şartsa bu biraz hani bunun amacını öldürüyor. Çünkü bunlar spot cleaning, yani anlık temizleme için yapılmış ürünler. Yoksa normalde bebe şampuanı ile gidip gayet güzel yıkayabilirsiniz. Bu bir şampuan değil, bu bir solüsyon sonuçta. Ben şöyle bir denedim. Sizinle de şimdi deneyeceğim. Ben ondan sonra yıkamadım ve yıkamadığım fırçalarda bir şey yaşamadım. Yani böyle bir kalıntı, bir rahatsız edici bir şey. O yüzden ben yıkamadan kullanmayı tercih edebilirim. Bu işte temizlediğim bir fırça. Şimdi diğerlerini de beraber göreceğiz. Büyük fırçalarda biraz zor oluyor. Büyük fırçalar için çok tercih edeceğim bir şey olmayacaktır. Bu ne için bence kullanılabilir? Mesela benim şu anda bütün göz fırçalarım <laughs> kirli. Anlık temizlemenin de amacı bu. Şu anda bunları hemen fırça temizleyicide temizleyip tekrar kullanılabilir hale getirmek için şöyle bir havlu aldım. Hemen bir tane fırça alayım. Şu beyazı alayım. Şöyle bir sorun var. MAC'in fırçaları şöyle üstüne biraz damlatıyorum ben. MAC'in fırça temizleyicisinde şöyle bir güzellik vardı. Yani bununla fark olarak söyleyebileceğim. Bembeyaz yapıyordu beyaz kıllı fırçaları. Bu o kadar çok beyaz yapmıyor. Biraz daha puslu kalıyor ama fırçadan işte makyaj malzemesinin çıktığını ve beyazladığını görüyoruz. Hatta bunda bayağı doldu. Şu biraz daha gri kaldı. Koyu renk bir far kullanmıştım. Bu öyle kaldı. Bir de bunu deneyelim. Bu da beyaz. Ben şu anda tek elle yaptığım için biraz hunharca döküyorum fırçanın üstüne ama Fırça kalıntılarını, üstündeki makyaj kalıntılarını alıyor. Çok işte dediğim gibi beyaz fırçalarda pırıl pırıl bembeyaz olmuyor. Fiyatı uygun, anlık temizleme için bu amaçla bence kullanılabilir, alınabilir. Ama hani şart mı bunun yerine işte ne bileyim Garnier'in solüsyonunu kullanabilir misiniz derseniz o da olur. Hani elinizde o varsa ille alınabilecek. Ben böyle hoşuma giden ürün, yani değişik ürün denemeyi seviyorum. Gördüğünüz gibi fırça üstünden farı alıyor ve fırçada bir ıslaklık fazla kalmıyor. Bu birkaç saniye içinde ya da birkaç dakika içinde tamamen kuruyup tekrar kullanılabilir hale geliyor. Hatta biraz şöyle yaparsanız, iyice üstünden sıvıyı alırsanız hemen kullanabileceğiniz hale geliyor. O açıdan çok avantajlı, el altında bulunabilecek bir ürün diye düşünüyorum. Yeni bir ürün olduğu için fikirlerimi paylaşmak istedim. Bir de büyük fırça deneyelim. Şöyle bir büyük fırça alayım. Daha büyükçe ve sık kıllı bir fırça. Bakalım ne olacak. Buna tabii ki oldukça daha fazla bir ürün gidecektir. Bunu bir kaba boşaltıp oradan da alarak kullanabilirsiniz. Yani bayağı güzel ürünü çıkartıyor. Ama leke olarak, görüntü olarak biraz kalabiliyor. İşte iki arada bir derede bir durum. Oraya da biraz baskı uygulayalım bakalım. Evet, daha iyi oluyor yani. İşini yapan bir ürün sonuç olarak. İşte beyaz fırçalarda biraz leke bırakabiliyor. Dediğim gibi bu anlık bir temizleyici, o açıdan çok avantajlı. Şu çok kısa bir sürede kuruyup tekrar kullanılabilir hale gelecektir. Su altında yıkadığınız zaman bunlar bayağı bir ıslak kalıyor. Günlerce kuruması sürebiliyor. O açıdan illa hani adı üstünde brush cleanser, fırça temizleyicim de olsun diyorsanız bunu almanızı tavsiye edebilirim. Fiyatı da dediğim gibi çok uygun. 9.90-10 lira gibi bir fiyatı var. Umarım merak edenlerin işine yarayan bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.